Merhaba arkadaşlar. Dumanın Bulmacaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler brainrot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojilere dikkatli bakın ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışın. Toplam 16 farklı karakter var ve her soru için 10 saniye süreniz var. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Capu cappuccino assassino! Assassino!
Evet, doğru. 6 numara, harikasın.
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Sence bu hangi karakter?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Evet, 12 numara doğru.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Bu ses kime ait tahmin et.
Guttini Cocosini, Ababa Dudu Boba, Cocosucci, Monkey Monkey.
Evet, 5 numaralı karakter doğru.
Guttini Cocosini, Ababa Dudu Boba, Cocosucci, Monkey Monkey.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Tralalero Cocosini, R R R Cocosinelli, Tralalero.
Evet, cevap 9 numaralı olan karakter.
Tralalero Cocosini, R R R Cocosinelli, Tralalero.
Peki bu hangi karakter?
Pengu Penguino, Cocosino, Penguini Cocosini, Coco Coco.
Evet, 7 numara doğru.
Pengu Penguino, Cocosino, Penguini Cocosini, Coco Coco.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Kini, Bananini, Wa wa wa! Banana.
Evet, 10 numaralı karakter doğru.
Kini, Bananini, Wa wa wa! Banana.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Tigreruli Orangeuli, R R R, Tigreruli Orangeuli.
Evet, doğru. 1 numara, harikasın.
Tigreruli orangiuli. R R R. Tigreruli orangiuli.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Lemonni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Evet, cevap 4 numaralı olan karakter.
Lemonni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia.
Evet, doğru. 16 numara, harikasın.
Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia.
Sence bu hangi karakter?
Elefantucci ananasucci. Ua ua ua. Ananas.
Evet, 2 numara doğru.
Elefantucci ananasucci. Ua ua ua. Ananas.
Bu ses kime ait tahmin et.
Boneca ambalabu. Boneca ambalabu.
Evet, cevap 14 numaralı olan karakter.
Boneca ambalabu. Boneca ambalabu.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Doğru. 3 numaralı karakter olacaktı.
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Peki bu hangi karakter?
Blueberrini, octopusini. Blup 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 octopussi. Blue.
Doğru, 8 numaralı karakter olacaktı.
Blueberrini, octopusini. Blup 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 octopussi. Blue.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Diro crocodilo. Un alligatore volante che vola e bombardiro.
Evet, 15 numaralı karakter doğru.
Bombardiro crocodilo. Un alligatore volante che vola e bombardiro.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Doğru. 13 numaralı karakter olacaktı.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Sino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Evet, doğru. 11 numara, harikasın.
Sino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.